Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. Bu dersimizde Beypazarı kayıtlı bir türkü var. bin dokuz yüz kırk beş yılında Muzaffer Sarısözen, e, Kemerezli Hüseyin Güngör ve Ayşe Tokyay'dan derlemiş bu türküyü. Ben de yeni e, repertuara aldım aslında bu türküyü. E, aslında e, kullanmış olduğum bir e, karaoke programı var. Bazı arkadaşlarımız haberdardır. Orada yapmış olduğum seslendirmeleri eşimin YouTube kanalı e, üzerinde e, yayınlıyorum. E, video bilgilerinde onun da linkini bulacaksınız. Takip etmek isterseniz arkadaşlar, şimdiye kadar ağırlıklı Türk sanat müziği seslendirmelerim ve arabesk e, seslendirmelerim vardı. Bundan sonrasında e, biraz daha türkü ağırlıklı gidecek oradaki yayınlarımda. E, bayağı da, yani beş yüzün üzerinde herhalde video şu ana kadar yayınladım orada. E, oradan karaoke seslendirmemi de e, bulabilirsiniz veya video bilgilerini de bağlamayla da e, çalıp okuyarak performans videosunu e, yayınlayacağım. E, bu türküyü seçmemin sebebi, yani böyle bilinmedik bir türküyü seçmemin sebebi, e, ya bilinmez bir türkü olmasından değil, saba makamında olmasından kaynaklı. Peş peşine biliyorsunuz e, birkaç ders e, saba makamından türküler e, geçiyorum. Mendilimin Yeşili, işte Dolana Ay Dolana. E, ondan önce e, e, çok daha önceki zamanlarda Diyarbakır türküsü, hani e, Diyarbakır etrafında e, bağlar var e, türküsü ve bundan sonra birkaç e, saba makamı türkü daha geçme niyetindeyim. Yine bir Urfa kayıtlı bir güzel türkümüz ve Elazığ kayıtlı bir güzel türkümüz var. Onların da dersini inşallah yapacağım. E, saba makamına iyice alışması için düzenli takip eden arkadaşlarım. Evet, dokuz zamanlı bir türkü. Si'lerimiz iki komalık bemol, re'lerimiz bemol. Ee, bunları belirteyim. Fakat dersimize geçmeden önce topluluk sekmemize yeni katılan arkadaşlardan birkaçının ismini zikretmek istiyorum. Söz verdiğim üzere. Fatih Özbay, Ahmet Yaşar, e, Mehmet Erciyes, Tayfun Gökbel, Kadir Kunaç, Akça Sakal, Buse ve e, Vasili Zaitsev e, topluluk sekmemize yeni katılan arkadaşlarımızdan katılımları için arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. E, topluluk sekmemize katılmanızı e, ısrarla tavsiye ediyorum arkadaşlar. Orada çok sayıda dersimiz var. Açıkta göremediğiniz, sadece topluluğa katılan üyelerimizin görebildiği e, derslerim. Hem kanalımıza e, bu vesile destek e, olmuş olursunuz. E, arzu ederiz bu desteğinizi. Evet. dokuz zamanla dedik. Şu şekilde başlayacak. Ezgi tekrarları var. Ee, onun için bu dersi biraz daha e, kısaltmış olacak bu e, vesileyle ezgi tekrarları. Direkt söz girişinden başlayacak. Ee, şu şekilde. La la si do re do si. Bu bir ölçü bakın arkadaşlar. dokuz sekizlik için. La la si do re do si. Burada mızraplarla alakalı belirtmek istediğim şeyler var. Baştaki la la si e, terazi mızrabıyla alacağız. Üst alt alt şeklinde. Ondan sonra do re do si yapıyorum. Sondaki üçlü için e, üst alt alt şeklinde alalım. La la si do re do si.
Sonrasında do, re, re, do, si, do, do, si, si, la, la. Bakın üç ölçü, üçünü birleştirerek alayım. La, la, si, do, re, do, si, do, re, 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 do, si, do, do, si, si, la, la. Sözleriyle okuyacağım. Meşeli dağlar meşeli aman aman. Bu arada şunu da belirteyim arkadaşlar. Aynı sözlerle bir başka türkü daha var. O Uşak e, Bursa türküsü. E, Bursa'nın ufak tefek taşları diye hani başlıyor. Orada ikinci kıta olarak da e, okunabiliyor bu Meşeli Dağlar Meşeli bölümü. O da dokuz zamanlı bir eser. E, o çok daha yaygın bir eser biliyorsunuz. Ama bu Saba makamında unutmayalım Beypazarı türküsü. Son bir kez daha alıyorum bu üç ölçüyü. La la si do re do si do re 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 do si do do si si la la. Ve burada röpriz var. Bu üç ölçü iki kez okunuyor. Devamına geçelim. La si do si la si re do do si si la la. İki ölçü çaldım. Burayı bir daha alalım. La si do si la si re do do si si la la. Devamında la la do si la sol. La la do si la sol. Bu solü ister dörtle ister üçüncü parmakla alın, hiç fark etmez. Üç ölçüyü birleştirerek geleyim. La si do si la si re do do si si la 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 do si la sol. Sözleri nasıl? Dibinde halı döşeli aman aman. Burada bir asma kalış yaptığına göre belli ki e, kararda kalacak şekilde bir devamı var. Hemen geçelim o devamına da. La si do si la si re. Bakın aynı başlangıcı. Do si do si do si la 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 la. Evet. Son üç ölçüyü bir daha alayım. La si do si la si re do si do si do si la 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 la. Bu bölümü birleştirdiğimizde aynı sözleri iki kez tekrar ediyor. Birinde aman amanlı, birinde aman amansız. Dibinde halı döşeli aman aman, dibinde halı döşeli.
Bir de notalarıyla alalım. La si do si la si re do do si si la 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 do si la sol la si do si la si re do si do si do si la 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 la. Evet. Şimdi e, devamında arkadaşlar aslında ilk başladığımız ezgiyle benzer olmakla birlikte devamı birazcık e, farklı bir mi'ye çıkış var. Geçici e, artık yani e, neredeyse yani okurken çarpma hükmünde. Alalım hemen. La la si do re do si do re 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 do si do do si si la la. Bakın ilk başlarkenki çaldığımız üç ölçüyle birebir aynı burası arkadaşlar. Söz itibariyle nasıl? Kül, e, kül oldum aşka da düşeli aman aman. Fakat devamında farklılık var. O da şöyle. La la si do re do re ve burada mi mi re mi re do re do si do do si si la la. Burayı birazcık çalışmakta fayda var. La la si do re do re mi mi re mi re do re do si mi mi re mi re do re do si. Bakın re'miz bemol olduğu için birinci parmakla e, orada dururken dördüncü parmakla mi'ye e, parmağı biraz açıp mi mi re mi re do re do si. Parmaklar numaralarıma azami dikkat edin. Mi mi re mi re do re do si do do si si la la. Daha da yavaşlatacağım arkadaşlar. Mi mi re mi re do re do si do do si si la la. Son bir kez daha. Mi mi re mi re do re do si do do si si la la. Hemen devamına da geçeyim. La la do si la si re do do si si la la. La la do si la sol. Bakın e, bu bölümü daha önce çalışmıştık. Devamı da aynı. La la do si la si re do do si si la la. La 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 la. Sözleriyle okuyarak geleyim. Kül oldum aşka da düşeli aman aman. Devam. Kül oldum aşka da düşeli aman aman. Olmalı yar güzel olmalı aman aman. Bir güzel dengini bulmalı.
Ve bundan sonrasında e, hem araname olarak çaldığımız hem de türkünün nakaratını teşkil eden ezgi var. Oldukça kolay. Hemen oraya bakalım. İlk başta, şimdi çalışacağımız yeri ilk başta iki kez çalarak, e, araname olarak çalarak e, türküye başlıyoruz. Bunu belirteyim. Evet. En çok buranın üzerinde durun arkadaşlar. Do, re, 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 do, re, do, si, re, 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 do, re, do, si, re, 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 si, do, si. Bakın birbirine çok yakın ezgiler ama minik farklılıklar var. O farklılıkları göz ardı etmeyelim. Başlangıçta do, re diye başlıyor. Ondan sonraki ölçüde sadece farklılık re, re diye başlaması. Do, re, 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 do, re, do, si. Devamındaki ölçü re, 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 do, re, do, si. Hani biri do, re, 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 öbürü re, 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 re diye başlıyor. Do, re, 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 do, re, do, si, re, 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 do, re, do, si. Buradaki si'leri yukarıdan da alabiliriz. Do, re, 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 do, re, do, si, re, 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 do, re, do, si. Ve devamı re, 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 si, do, si. Bakın burada farklılık var. Re, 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 si, do, si. Hemen geçeyim devamına. La, si, do, re, si, la, la. La, si, do, re, si, la, la. Ve bundan sonraki bölüm şöyle. La, la, do, si, la, sol. La, si, do, do, si, si, la, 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 la. Son iki ölçüyü bir daha alıyorum. La, la, do, si, la, sol. La, si, do, do, si, si, la, la. La, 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 la. Üç ölçü olmuş oldu. Bu araname bölümünü önce notalarıyla sonra sözleriyle bir tekrar edeyim bütün olarak. Do, re, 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 do, re, do, si, re, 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 do, re, do, si, re, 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 si, do, si, la, si, do, re, si, la, la. La, la, do, si, la, sol, la, si, do, do, si, si, la, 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 la. Şimdi sözleriyle okuyalım. Sana sana allarda, bana bana morlarda, kınalı da keklik, eğlencem gel, gel aman aman, bir tanem sen gel. Evet, notasında burayı bir kez yazmış ama buraya dönüş e, yapılıp iki kez e, okunması lazım. Bir daha alayım. Sana sana allarda, bana bana morlarda, kınalı da keklik, eğlencem gel, gel aman aman, bir tanem sen gel.
İnanılmaz keyifli bir türkü, onu söyleyeyim. Çok e, rahat çalabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Ve bu en son e, nakarat bölümünü çaldıktan sonra yine aynı ezgiyi araname olarak tekrar çalıp ondan sonra da yine aynı ezgiyle e, ikinci sözleri okuyoruz e, ve türküyü bitiriyoruz. Türkünün e, trafiğiyle ilgili e, biliyorsunuz her dersimin performans videosunu ayrıca hazırlıyorum. Video bilgilerinde performans e, videosunun linkini de bulacaksınız. Ayrıca karaoke okumamın linkini de oraya koyacağım. O kanalda e, takip ederseniz e, yapmış olduğum çalışmaları daha kapsamlı olarak görme imkanınız olur arkadaşlar. Bir başka derste görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.